Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben sorarsanız ben kötüyüm. Bugün yirmi Haziran, yirmi bir Haziran Cumartesi. Bu saati çekiyorum. Geç çekiyorum. Ee, şu anda evin içindeyim ve size bugün video izleyerek nasıl para kazanıldığını anlatıyorum. Uygulamamızın ismi Google Play'ı gösteriyorum. Bu arkadaşlar, bunu indiriyorsunuz. Bakın bunu indiriyorsunuz, tamam mı? Linki aşağıya bırakırım. Ee, evet bakın. Bakın burada yorumlar var. Evet, burada yorum var. Bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Uygulamayı açıyorsunuz. Bol bol reklam izliyorsunuz arkadaşlar. Ve para kazanıyorsunuz. Ama para çekmedim. Bak uygulamamız bu. Tıklayalım. Evet. Evet arkadaşlar, uygulamamız bu. Şimdi ana menüye giriyoruz. Burada değişim yapıyorsunuz. Yani jetonlarınızı paraya çevirebiliyorsunuz. Bakın şimdi değişim diyeceğim ama bana reklam izlettirecek. Gizlilik politikası var. Güncel sürüm var. Geri bildirim var. Hemen değişim diyelim. Hemen reklam izleyelim. Nasıl yapıldığını görün. Şu anda değişim yapamıyorum çünkü jetonum yok diyor. Çek diyelim. Bakın çekmenin limitlerine bakın. Papara var. Ne diyor? iki yüz T L'de çekebiliyor musunuz? iki buçuk, üç, üç, dört var. Visa var. Mastercard var. İşte daha fazla kazan diyor. Bugün, bugünkü gerilim hiçbir şey yapmadım. altı yüz kırk bir. Çek diyelim. Yetersiz bakiye. Daha fazla kazan deyin arkadaşlar. Bakın. Alabiliyorsunuz ama almam. Buradaki görevleri yapıyorsunuz. Tamam mı? Şimdi sandığı açalım. Evet, reklam izledik. Şimdi aç diyelim.
Herkesin konuştuğu.
Evet, uygulama çok aşırı reklam açıyor. Şimdi sandığı açalım. Şuraya diyelim, alın diyelim. Oo! Arkadaşlar uygulama çok reklam veriyor ya. Üf. Evet, aldık. Alalım mı almayalım mı? Hemen alıyoruz. Evet. Bakalım alabileceğiz mi? Şu anda reklam izledik. Evet. Yükleniyordur.
Evet. Şöyle yapalım. Aa, geri attı beni ya. Evet, burada takılı kaldı arkadaşlar. Ve çıkamıyorum da. Neyse, uygulamayı kapatıp bir yeniden açmamız lazım. Böyle kapatalım. Kapat. Kapat. Baştan açalım. Reklam verecek. Reklamları geçip size geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın şunu köşeye tıklıyorsunuz. Bugün nakit alın diyor. Tıklıyorsunuz. Reklamımızı izledik. Ve geçiyoruz. Çok aşırı reklam var abicim ya. Öf, kapatalım. Evet. Evet, alalım mı? Bir daha reklam izletecek. Hemen reklam izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, aldım. Bak buradan alabiliyorsunuz. Tamam mı? Buradan evet. Yok. Hayır. Buradan video izliyorsunuz. Ah. Evet. Burada video izliyorsunuz arkadaşlar. Burada sandığı açıyorsunuz. Burada bir şey yok arkadaşlar. Böyle boş. Şu anda boş. Evet, değişim yapalım. Abiciğim o kadar çok reklam veriyor ki ne yaptığını bakın. Bakın. Kabul edelim. Yine reklam izletecek. Ve çek diyelim. Evet. Oğlum benim zaten sekiz yüzdü be. Evet. Böyle de çekebiliyorsun. Çek diyelim. Evet. Geri diyelim. Çek diyelim. Daha fazla kazan diyelim. Sandığı açalım bakalım. Alın diyelim. Reklam izletecek. Bak burada da görevler var. Değil mi? Alın diyeceğim. Reklam izletecek. Bak. Evet. Ne diyor? Alalım. Hemen al. Yine şöyle bir şey fark ettim. Reklam izledikçe paranız düşüyor bak. Uf, alın. Aldık. Cüzdana gidelim. Değişim. Reklam. Oo. Evet, hesabınızdaki para böyle oldu. Kabul ettim. Tamam. Çek dedim. Oy. Arttı bakın.
Evet, alın diyelim. Ve aldık. Değişim yapalım. Yine reklam. Arkadaşlar kabul ettim. Çek dediğim. Arkadaşlar Ponzi sistemi mevzu. Açık ve net söyleyeyim. Tamam mı? Öf. Evet arkadaşlar çok reklam izletiyor. Çok çok aşırı. Evet. Ve aldık arkadaşlar. Ne kadar aldık? İkiz. E, hemen alalım mı? Alalım bence. Hemen al dedim de reklam. Evet reklam. Evet ödülümüzü aldık. Bakalım. Cüzdan. Değişim yapalım. Hop of. Evet arkadaşlar yine reklam izletecek ve bunu da alacağım. Bakalım alabileceğim mi? Evet arkadaşlar sürekli reklam izlemekten yoruldum. Ve ödülleri aldık. bin. Hemen cüzdana girelim. bin değişim diyoruz. Oh arkadaşlar yine alacağım, tamam mı? Arkadaşlar sürekli sürekli reklam izliyorum. Ben anlamadım nasıl bir şey. Alalım. on K'yı çevirelim. Cüzdan. Değişim. Reklam. Hmm, bakalım değiştirebileceğiz mi? Çok kaç bin kabul et. Ya sayıyı niye düşürüyorsunuz ya? Buraya tıklıyoruz. Buraya tıklayalım. Alalım. Ee, ben biraz asılı, as, asılıp geliyorum arkadaşlar, tamam mı? Ödülümü aldım. İki kat yaptım şu anda. Reklam izledim, bakalım ne kadar verecek. Ve beş bin. Alalım. Aldık. Şimdi bakalım ne kadar kadarımız. beş bin dört yüz. Tamam mı? Son kez değişim yapıp videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Evet, son değişimimizi de kabul edelim. Bu. Evet, çek diyelim. Ve maalesef bu kadar para biriktirdim. Ödeme yapacak mı yapmayacak mı yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bu Ponzi olabilir arkadaşlar. Çünkü gitgide parayı düşürüyor. Tamam. Şuraya daha fazla kazan deyin. Bakın buradan sandık açın. Tamam mı? Sonra bunları yaparsınız. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.